Albayrak'a da döneyim. Sayın Albayrak'ın yorumunu da alalım. Son gelişmelere ilişkin bir çatışma riski var dedi Sayın Çiçek. Siz nasıl görüyorsunuz? Yani bölgede tansiyon giderek artıyor mu ya da diplomasi ya da saha noktasında neler yapılması gerekiyor? Sizden dinleyelim.
Teşekkür ederim. Öncelikle e, tüm Ulusal Kanal izleyicilerini ve stüdyodaki katılımcı arkadaşlarımı saygıyla selamlıyorum. E, yine dün e, sene-i devriyesi olan e, ve idrak ettiğimiz e, İzmir'imizin kurtuluşunun e, zannediyorum doksan sekizinci bin dokuz yüz yirmi iki doksan sekizinci yıl dönümünün ve İzmir'in ebediyen bir Türk şehri olduğunun e, ilanının e, sene-i devriyesinin tekrar Türk milletine, e, devletimize, ülkemize kutlu olmasını temenni ediyorum.
sekizinci
Ee, özel günlerden geçiyoruz. Ee, hem yani dokuz Eylül'e denk gelmesiyle e, birlikte bu e, Ege sorununun e, ve kıta sahanlığı sorununun yıllardır e, başımızda olan. E, tabii bu malum e, ilanıydı. Yani bu bir gün mutlaka e, patlamasını e, beklediğimiz bir şeydi. Çünkü e, doğal olmayan hem tarihi olarak hem siyasi olarak hem askeri, stratejik, jeopolitik olarak yani neresinden bakarsanız bakın e, Ege'deki e, durum e, eşyanın tabiatına aykırı bir durum vardı. Yani deltaların, dağların, nehirlerin e, akmış olduğu e, Anadolu'dan hemen burnunun ucunda, yani yüzme mesafesinde bir buçuk iki kilometre, iki buçuk kilometrelik adaları e, günün koşulları sebebiyle e, Yunanistan'da e, kalmış veya daha sonra onların eline geçmiş İtalyanlardan. E, bir şekilde bizim bu çatışmayı, yani çatışmadan kastım illaki silahlı sıcak çatışmaktan bahsetmiyorum yani. Bu derece hararetlenmesini en son zannediyorum komutanım daha iyi bilir. bin dokuz yüz yetmiş altıda Hora gemisini gönderdiğimizde böyle çok şiddetli bir şey olmuş. Zaten hemen Kıbrıs Barış Harekatı'nın da üstüneydi iki sene sonra. Bir de zannediyorum bugünlerdeki, bugünkülerdeki çok daha ciddi. Yani e, Sayın Çiçek'in söylediği gibi e, tabii hem e, Kardak krizi e, doğru, Kardak krizi de, yani arada e, Kardak krizini saymak lazım.
Kardak krizi de yine ciddi. Yine.
Ama bu derece bir de şimdi orada Kardak'ta bir enerji kavgası falan yoktu. Şimdi burada enerji haritaları çıkartılmış ve işin ucunda servet var tabii.
Evet, evet. Kriz anlamında dedim zaten.
Doğru, doğru söylüyorsunuz. Kardak krizi de saymak lazım. Ee, bunun başımıza geleceği, e, yani bunu yaşayacağız biz. Yani bugün yaşamazsak belki biz görmesek çocuklarımız görecek. Yani Ege'de çünkü olağanüstü bir durum var. Bakın İzmir'den İstanbul'a hepimiz uçaktan gelmişizdir. E, veya gelenlerimiz bilir. Uçak kalktıktan sonra İstanbul'a gelmek için veya Ankara'ya gitmek için şöyle bir hafif rota eğim yapıyor ve Yunan hava sahasına girmeden uçak yolunu bulamıyor. Şimdi bu dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey olamaz yani.
Fırat denilen var.
E, Fırat denilen. Yani denizde biz bunu yaşıyoruz, havada yaşıyoruz. E, aslında karada da var. Daha karadaki bir şekilde e, sineye çekilmiş. Ama e, bir de işin içerisine doğalgaz e, gibi enerji e, rezervleri gibi artık maddiyata ve ekmeğe tabiri caizse yani lokmaya da dokunan e, işte, e, şeyde dayanınca e, bu çatışma e, kaçınılmaz buluyorum ben. Yani sıcak çatışma da bir gün olabilir ya da burada hakkaniyet.
Şimdi siz sorun dediniz ya, yıllardır koyduğunuz sorunu. Şimdi sorun bir noktaya geldi. Yine bugün işte gerilim artıyor. Yeni şey açıklamalar, yeni kışkırtıcı hamleler geliyor. Nasıl çözülecek bu sorun? Yani diplomasiyle mi çözülecek, masada mı çözülecek, sahada mı çözülecek?
Hayır efendim, bu diplomasiyle bir yere kadar gelir.
Bir de o var.
Ondan sonra o yerden daha ileri gitme şansı yok. Burada e, bunu tecrübeli siyasetçilerimiz hep söylüyor. Burada e, bu iş öyle hukuktan, diplomasıyla falan değil, e, gambot diplomasisiyle, yani askeri diplomasi, sahadaki diplomasıyla, yani masaya vurduğunuz yumruğun sesiyle bu iş çözülür. Yani Türkiye şu anda Oruç Reis'in etrafına fırkateynlerini, üstten İHA ve SİHA'ları ve gerekirse F on altıları hazır kıta bekleterek göndermese Oruç Reis'e orada bir adım attırmazlardı. Yani siz tabii ki haklı olacaksınız. Hukuken biz haklıyız. yüz yıldır haklıyız. E, ama bu haklılığımızı savunacak e, sahada bir askeri gücümüz yoktu. Şimdi Allah'a şükür o gücümüz de var. Hem ekonomik olarak, hem askeri olarak, hem siyasi olarak, hem tarihi ve kültürel olarak biz çok güçlü ve haklıyız. Yani sadece güçlü olsanız zalim olursunuz. Sadece haklı olup güçsüz olsanız aciz olursunuz. Rahmetli Türkeş şöyle derdi. Haksız güç e, zalimdir derdi. Güçsüz haklı da acizdir derdi. Şimdi biz e, hem haklıyız hem güçlüyüz. O yüzden e, sahadaki askeri gücümüz ve arkasındaki bir trilyon dolara yakın milli geliri olan bir ülke, e, karşımızdaki on milyonluk Yunanistan ve hatta Avrupa Birliği e, ne e, çok şükür kafa tutacak haldeyiz. Bakın Sayın Cumhurbaşkanımız e, zannediyorum iki üç gün önce bir konuşmasında dedi ki, yani kırık dökük dedi askeri dedi tekneleriyle yani bize kafa tutacaklarını zannediyorlarsa e, büyük ders alırlar dedi ve büyük zarar görürler. Bunun içerisine yani biz hiç temenni etmiyoruz ama Fransa da girecek yani. Yani bu aslında mesaj Fransa'ydı. Çünkü Yunanistan zaten e, öyle kafa kafaya çarpışma diye bir şey olmaz yani. Yunanistan'ın kafası gözü kırılır. Yani bu şeyden Rodos'tan ve on iki adalardan girer, Teselya Savaşı'ndaki gibi Atina'dan çıkarız. Ha, tekrar geri çekilirimiz çekilmez ayrı bir konu. Ama e, Sayın Çiçek tabii hem bir asker hem bir siyasetçi olarak e, olaya daha vakıf. E, kendisini e, program başlamadan önce de tabii, değil, kesinlikle.
Sayın Çiçek'in yorumu da öyle yani Türkiye, Yunanistan Türkiye karşısında bir güç değil diyor.
Bizim karşımızdaki güç şu anda Avrupa Birliği, özellikle Almanya'dır. Almanya demek, şimdi Yunanistan demek Almanya. Bütün limanlarını, her şeyini e, kırk dokuz yıldan Almanya'ya, ha nasıl diyeyim ki Suriye'de Rusya e, asil güçtür. Suriye e, Esed vekildir. Yunanistan'da da asil güç Almanya ve Avrupa Birliği. Avrupa Birliği aşağı yukarı Almanya. Bir de burada Fransa devreye giriyor yancı olarak. E, burada Almanya